Greta, teyzen okula götürmeye geldi.
Yapabilirsin Greta.
Aman tanrım, bu ne giymiş? Hizmetçi gibi.
Dolabımı iyice temizlesin. Evet, o kıyafetle kesinlikle.
İğrenç.
Hey, geri atla arabaya. Bugün biraz gecikeceksin. Ah.
Dışarıda bunu mu giyiyorlar? Çoğu yerim açık.
Çok güzelsin. Tamam. Mütevazı. Biraz bilek görünse ne olur ki? Hadi okula gidelim.
I D E'nizi açın. Calculator nokta py isimli bir dosya oluşturun. Program işlem seçtirsin. İki sayı istesin. İşlemi yapsın.
Bu kız hiç bilgisayar görmemiş mi?
Mars'tan falan gelmiş olmalı.
Hayır, kopya çekmek yok. Şiddet kodlamana yardım etmez. Bilgisayarın neden kapalı?
Nasıl açık yapılır bilmiyorum.
Hiç bilgisayar kullanmadın mı?
Sanırım haklısın Julia. Bence Mars'tan gelmiş.
Haydın, bu kadar yeter. Herkes sakinleşsin. Sorun değil. Öğrenirsin. Pekala, işimize dönelim.
Şunu izle.
Gel buraya. Yardım edeyim.
Bu kız Marslı, bu kız Marslı, bu kız Marslı, bu kız Marslı, bu kız Marslı.
Sorun değil, hallet.
Bu kız Marslı.
Sapık mısın?
Evet. Met sana göre değil.
İyilik yap kendine. Hademe salyayı temizlemeden buradan sıvış.
İğrenç. Hapishane yemeği gibi. Bunu nasıl yiyorsun?
Senin yediklerinden farklı ama güzel. İstersen dene. Tabii, denerim.
O kızları dert etme. Onlar şeytan tohumu. Ah, mecazen yani. Kötü kızlar.
Teşekkürler. Sanırım bunlara alışkın değilim. Ben Lancaster'lıyım.
Lancaster, Pennsylvania mı? Amişlerin yeri? Pittsburgh'a ilk gelişin mi?
Pittsburgh'a ilk birkaç ay önce geldim. Ayendimle.
Ayendi mi? Teyze mi demek istedin?
Beni arabayla şehirde gezdirdi. Dünyayla ilk tanışmamdı.
Neden uzun yoldan getirdim biliyor musun?
Neden Ayendi?
Çünkü Pittsburgh'un kendine has bir girişi vardır.
Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. O ışıklar, köprüler, binalar. Teyzem Rebecca beni canlı müziğe götürdü. Orada bir kadın vardı, Ahtulyeva. Şarkı söyleyişi, performansı, salonun hissi başkaydı ve o anda içimden bir ses onun gibi olmak istedi. Sahnede şarkı söylemek. Teyzem dışarıyı görmek için topluluğunu terk etti. Şimdi avukat. Sanırım ben de gidebilirim. Dünyada neler olduğunu görmek için.
Hayallerinin peşindesin. İlham verici. Rehber olarak yerli bir yınzır istersen bana ulaş, al. Kendine mesaj at. Numaram sende olur. Değil mi? Pardon. Um... Kuzenimin grubu bu akşam çalıyor. Gelmelisin.
Bu kızın nesi var? Yeraltı sığınağında falan mı büyümüş?
Ya da bir tarikatta.
Neden kısa bir ara verip biraz T V izlemiyoruz?
Tamam. Hayden. Farklı ebeveynlerimiz olsa da aileyiz, değil mi?
Tabii ki. Seni her zaman koruyacağım. Merak etme. Anneme bakıp geleceğim. Sen burada kal. Tamam mı?
Hayden. Bu çok utanç verici değil mi?
Evet, tam kolonyal dönem utancı.
Ne kadar süre ve hangi sıcaklıkta?
Ayarları istediğin gibi değiştirebilirsin.
Hangi ayar?
Kıyafetler sana söyler. Kıyafetlerin etiketleri var. Teknoloji o kadar gelişmedi. Odanı görelim mi? Bu senin. Küçük bir Rumspringa hediyesi.
Teşekkürler ama bu çok fazla. Nasıl çalışır bilmem.
Sorun değil. Öğrenirsin.
Teyze, bu akşam beni götürür müsün?
Hey, başardın. Ah, işte kuzenim geliyor. Eskiden bir solistleri vardı ama babası asker olduğu için taşındılar. Harika iş kuzen.
Lil, senden iki ay büyüğüm.
Bu yeni kız arkadaşım, Greta. Yeni taşındı. Greta, bu Matt, yetenekli kuzenim. Ah, kahretsin. Hemen geliyorum.
Yeteneklisin. İyi söylüyorsun.
Kalıcı solist bulana kadar yerini dolduruyorum.
Ona haddini bildireceğim. Merak etme.
Bekle, daha taktiksel olalım. O fotoğraf sende mi?
Evet. Bence harika olacak.
Ah! Tamam. İzle. Bu özel hayatın ihlali mi?
Bunları okulda bastıysan hesabına kadar izlenebilir. Yırt at şunları ve daha iyi bir şey bul.
Bu yer boş mu? Greta, değil mi?
Müzik teorisine hoş geldiniz. İlk ödeviniz bir şarkı yazmak için bir sınıf arkadaşınızla çalışmak. Şimdi herkes eşleşsin.
Partner olalım mı?
Daha önce otomat görmemiş.
Şunu izle. İlk kez mi otomat kullanıyorsun? Bu sesle çalışır. Komut ver, istediğini verir. Devam et. Dene.
Ah, tamam. Otomat, bana E beş ver.
Yeterince otoriter değilsin. Net telaffuz et. Denemeye devam et.
Başaracaksın.
Otomat, bana E beş ver. Otomat, bana E beş ver.
Kızım, otomata niye bağırıyorsun? Sihirli değil. Cipsler benden. O kızları dinleme, kötü davranmalarına izin verme, tamam mı?
Anyways.
Anne, hazır mısın? Bobby'yi okuldan almam lazım.
Mom?
Üvey baban velayeti aldı.
Artık kardeşini göremeyeceğiz.
İtiraz edeceksin, değil mi? Onu almasına izin veremeyiz.
Kısmi velayet için ne kadar çok uğraştığımı biliyor musun? Gerçekten. O Bobby'nin babası. Yapacak bir şey yok.
Yapabileceğimiz mi yoksa yapacağımız mı?
Bekle, seni Pramantes'e götürmeliyim. İki dilim ekmeğe ne sığdırdıklarına şaşırırsın. Peki, durum ne? Okul bugün daha iyi miydi?
Otomat. Bana E beş ver. Bugün biraz zordu. Bazı öğrenciler saflığımı eğlenceli buluyor sanırım.
İnan bana, topluluktan ilk ayrıldığımda ne kadar zordu hatırlarım. Bir alışma dönemi var. Ama güneşte durmak istersen su toplamayı göze almalısın derler.
A little drop of sunshine at the right time when things look great. A little drop of sunshine is all I
Doğru zamanda bir güneş ışığı. Tek ihtiyacım.
Ne yapıyorsun?
Üzgünüm anne. Bir şey sorabilir miyim? Sence bir süre teyzemde kalabilir miyim? Tanrı'nın gözünde yanlış yapmak istemem. Ama dışarıyı merak ediyorum anne.
Buradaki hayatımız güzel ve basit. Bu senin Rumspringan. Ama unutma, vaftiz olup sonra ayrılırsan dışlanırsın. Çok erken yaşlı, çok geç akıllı. Ama karar senin.
Akustik bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Ne dersin? İyi misin?
Seninle odanda yalnız kalmam uygunsuz olmaz mı? Ailen kızmaz mı?
Markete gidiyorum. Bir şey lazım mı?
Ben iyiyim. Greta?
Hayır, teşekkürler.
Tamam.
Rahatsız etmek istemedim. Burası müzik eşyalarımın olduğu yer. Ama sorun değil. Klavyemi aşağı taşıyabilirim.
Sorun değil. Alışkın değilim.
Bu ne?
Fişler. Bobby için dava açabileceğimizi kanıtlamak üzere topladım. Avukatlara bile baktım.
Hayden dur. Bu. Bu işler gerçekten çok yorucuydu. Bobby'yi seviyorum. Seviyorum.
Ama benden tekrar hakimin karşısına çıkıp olanları anlatmamı istemek, ben yapamam.
Bobby'yi almalarına izin mi vereceksin?
Anne, on sekiz olsam velayet için savaşırdım. Ama değilim.
Hadi.
Nereye?
Seni ne ilgilendirir? Bobby umrunda değil. Arkadaşımda kalacağım.
Ee, ne diyorsun?
Um, nasıl ses çıkarır bilmem ama uzmanlığına güvenirim.
Gel, göstereyim.
Ah tamam. Şöyle vadinin dışına çıkıp merak etmek istiyorum. Nehir nereye götürüyor?
Evet, evet, aynen öyle. İşte bu. Sesin harika. Önceki okulunda söyler miydin?
Eski okulumda müzik yoktu ama bence müzik gerçekten harika.
Doğuştan yeteneklisin yani. Wow. Biliyor musun bizim grup yeni solist arıyor. İlgilenirsen.
Matt'in o ucubeden hoşlandığına inanamıyorum. Bu da üstüne tuzu biberi oldu.
O garipten bahsetmişken.
Beni takip et.
Hey Grat Grat, bak muhtemelen benden nefret ediyorsun ama...
Senden nefret etmiyorum.
Umarım beni affedebilirsin. Yani hepsi sadece arkadaşça şakaydı. Üzgünüm.
Hı hı. İkimiz de üzgünüz. Telafi etmek için. Gösterine hazırlanmana yardım edelim mi?
Kız kıza konuşursak fena sırıtıyorsun. Ama makyajını yapar, kıyafetine yardım ederiz.
Bir kıyafet mi?
Kıyafet.
Gösteriden önce yardım için uğrarız. Tamam mı? Tamam.
Hoşça kal.
Memleketten mektup var. Annenden.
İyi misin?
Hep telesekretere düşüyor.
Ben de ona ulaşamıyorum.
Millet, sıra sizde.
Hey millet. Um, yeni solistimiz Greta'yı bekliyoruz. Sanırım biraz sahne korkusu yaşıyor.
Emin misin?
Güven bana. Çok iyisin.
Ama Greta, oradaysan sahneye gelip performans sergilemeni isteriz.
Hadi, hayranlarım bekliyor.
Ucube. Ez bir ucube gösterisine bilet aldığımı bilmiyordum.
Greta, bu ne hal?
Hadi, hadi.
Aynada kendine baktın mı?
Hayır. Hayden ve Julie bakmak uğursuzluk getirir dedi.
Yalan söylediler. Bak.
Ucube gösterisine bilet aldığımı bilmiyordum.
Anne, kıyafetlerimi almaya geldim. Gidiyorum.
Ama daha yeni geldim.
Aman tanrım.
Seni aradım ama numaramı engellemişsin.
Nasıl? Ne zaman?
Kilisede bu kızla tanıştım ve...
İyi misin? Bir yıl öncesini düşününce dış dünyada olacağımı hayal edemezdim. Anlıyorum nasıl bir his olduğunu, cüretkar bir şey yapmanın ve inandığın şey için savaşmanın. Teyzem hep der ki, güneşte yer istiyorsan su toplamayı göze almalısın. Aslında teyzem sana yardım edebilir.
Onu tanıyor olabilirsin.
Senin okuluna gidiyor. Adı
Greta. Greta burada değil. Julia, sen buradasın. Ve Hayden, geldiğini gördüm. Pekala. İşe koyulalım olur mu?
Lizzie.
Wait. Bekle. Greta iyi mi? Bugün derste yoktu.
İyi mi? Hayır, iyi değil. Bugün Lancaster'a geri taşınıyor. Hepsi senin yüzünden.
Emin misin?
Ucube gösterisine bilet aldığımı bilmiyordum.
Dur.
Ben de bu iş.
Lütfen gitme. Anlıyorum. En kötüsü benim. Kardeşinle ilgili çok şey yaşadın.
Biliyorum.
Bekle. Annem olduğunu biliyordun. Ve yine de ona yardım ettin.
Neden?
Çünkü böyle yetiştirildim. Amish olarak alçak gönüllü, bağışlayıcı, barışçıl yaşama inanırız.
Kötülüğe kötülükle karşılık vermemeye yerine sabır, inanç ve sevgiye odaklanırız. Memlekette büyük, sevgi dolu ailem var. Rumspringa için buradayım. Rumspringa'da topluluğumla kalıp kalmayacağıma karar vereceğim. Ya da gideceğim. Sevdiğim topluluğumun ötesinde hayatım olabilir mi diye görmeye geldim. Ve hepsine veda etmeye hazırdım. Aptal bir hayal için. Ama buradaki dünya beni istemiyor.
Bu doğru değil. Üzgünüm. Bu sefer gerçekten ciddiyim. Kaba ve kıskançtım.
Neden kıskanasın ki?
Çabasız güzelsin. Ve Matt'in sana nasıl baktığını gördüm. Onu yıllardır tanırım. Kimseye böyle bakmadı. Sadece benim yüzümden gitme. Gidersen kendimi affetmem. Yeni başlangıç zamanı.
Seninle daha çok zaman geçireceğim demek.
Pekala, birkaç adım daha.
Bu da mı şaka?
Yemin ederim ve aç. Sana bir konser daha borçluydum. Lizzie burayı sevdiğini söyledi. Annemle torpil kullandık.
Hiç seyirci önünde performans sergilemedim. Bir yıl öncesine kadar isteyip istemediğimi bilmiyordum. Sahne ışıklarından korkuyordum. Ama güneşte durmak istiyorsan su toplamayı göze almalısın. Bu erkek arkadaşımla yazdığımız şarkı. Umarım beğenirsiniz.
I wanna wander out of the valley where the river takes us far away from home.
Time to ponder fields around me, where there's nothing but the breeze and the great unknown.
So don't throw your hopes down a wishing well. Let your heart's desire carry you. Come and sail with me to the open Ocean where you don't have to dream because there's you. Ooh.